Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Sayın Kaymakam hoş geldiniz. Sayın Başsavcım.
Otizmle ağırlarla beraber bir vardı.
iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü çerçevesinde hizmete girecek olan Saliha Halil Kanar Otizm Birimi açılış programına hoş geldiniz.
Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar'ın değer, derneğimiz üyeleri otizm ve özel gereksinim çocukların eğitimi için bağışladığı Saliha Halil Kanar Mustafakemalpaşa Otizm Birimi için kendilerine ve emeği geçen herkese şahsım ve yönetim kurulu üyelerim adına bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ayrıca ben şunu belirtmek istiyorum. Sayın Saliha Kanar ve Halil Kanar'ı minnetle yad ediyorum.
iki Nisan Otizm Günü'ne farkındalık olarak mavi tişörtlerimizle bir kez de biz farkındalık yaratma amacında olduk. İnşallah bunun da e, hasılına varmışızdır. Tabii kolay değil konuşmak. E, insanın annesine babasına böyle bir hayır zamanında yad etmek elhamdülillah güzel bir şey olduğu kadar üzünlü bir şeydi. Otizmin kamuoyunda bilinci arttırılması için elimizden geleni yapıyoruz. Hep birlikte çalışıyoruz. El birliğiyle çalışıyoruz. Tüm S T K'larımızla ve rehabilitasyon merkezlerimizle el birliğiyle bu otizmli aslında bir hastalık olmadığını, farkındalık olduğunu, olması için elimizden gelen, olduğunun öğrenilmesi için elimizden geldiğini yapıyoruz. Çok değerli dostlar, aslında bunun en önemli konusu erken tanı ve eğitim. Ne kadar erken tanıya çocuklarımıza sahip olabilirsek ve eğitebilirsek inşallah otizmin de biz farkındalığını arttıracağız. Elbette kibirden, gösterişten Allah'a sığınırız. Rabbim bu vesileyle hem annemize hem babamıza Allah nur içinde yatırsın hepimizdeki cümlemizdekini bize de bir hayır vesilesi açtı. İnşallah siz de bu hayra dualarınızla, dileklerinizle, iyi temennilerinizle bize katkı verirsiniz ve güç verirsiniz. Biz de elimizden geldiğince iki Nisan yetişsin diye bu prefabrik binayı elimizden geldiğince e, donattık. Bu çocuklar hepimizin çocukları. Üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmalıyız. Kimimiz aynı zamanda öğrenir, kimimiz farklı zamanda öğrenir. Kimimiz aynı anda öğrenir, kimimiz farklı zamanda öğrenir.
Biz otizmli bireylerimizin sosyal yaşam katılması için, el birliğiyle onların farkındalıklarını azaltmak için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah tüm hayırseverlerimizle, dostlarımızla, ilçe halkıyla birlikte bu işi kotaracağımızı e, adım gibi eminim. Bizler bunu başarılı olacağız diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bizlerin de arkasından hayırlı dua edelim.
Alkışlarınızla tesisimizi açıyoruz.
Hadi Allah'ın kabul etsin. Ya Allah.
Ee, arasını ve orta kısımlarını boş bırakmamızın sebebi buradaki kardeşlerimizin rahat bir şekilde etkinliklerini yapabilmeleri. Masa sayımız az, etkinlik alanımız biraz daha fazla olacak. Özellikle sipariş verdiğimiz henüz yetişmeyen dışarıdan gelen malzemelerimizi de koyduğumuzda burada çocuklarımız sanat, spor, kültürel anlamda inşallah burada hoşça vakit geçirebilecekler.
İnşallah. Ek bir daha şey gelecek değil mi şimdi? Lavabolar gelecek.
Lavabolar gelecek. Onun haricinde oyun alanları gelecek.
Oyun alanları gelecek. Tamam. Ancak gençlerin burada yapabilir. Çok güzel. Yani sağlar söylemler bizim bunu
Böyle anlamlı bir güne getirilmesi güzel.
denk Tamam.
Hayırlı olsun.
Amin inşallah. Allah kabul etsin inşallah.
Allah daha iyilerini
Amin. Hep beraber inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Buyurun efendim.
Sen de bana gel, sen de böyle gel.
Bak bana. Bak bana.
Başkanım buradayım.
Ben de geliyorum bir tane.
Hoş geldiniz.
Merkezimiz burada. Öğretmenlerimiz burada.
Özel Eğitim Meslek Okulu öğrencilerimizle birlikte yapıyoruz bu ürünleri, bu boyamaları. Mum döküyoruz atölyede.
Bunları da kendimiz döküyoruz efendim.
Bu tip şeyleri satacağımız yer yapıyoruz.
Çok güzel.
Onun için inşallah siz de halk eğitimle görüşeceğiz. Protokol yaparız. Tamam. Her biriyle beraber hem sizin ürünlerinizi hem halk eğitim ürünlerini dönüşüm sağlayabilecek aile katkı sağlayacak şekilde satmamız lazım diye düşündük. İnşallah yolun, yolun başındayız ama inşallah pazar yeri altında size bir yer temin edeceğiz. Orada da bunu katılın hep beraber. Halk eğitim hocam görüşürüz haberle. Üçlü protokol yapalım. Hem size kiralama mal alalım orada. Siz de bunları orada satarsınız inşallah. En azından aileye katkı olur.
Çok güzel.
Şu dünyadaki en büyük kişi kendini
Evet, pembeye geçelim hemen.
Krem rengi var.
Islak mendilleri var arkadaşlar. Ben şurada
Sonsuza bütün
Şuradan bir fotoğraf alayım.
Başkanım bana bakar mısınız? Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Tamam yeter.
Bütün dünya inansa, inansa, bir inansa.
Mutlu kişi, mutluluk veren. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Geçit selamına güveniyorum. Gel otur yanıma.
Şey var orada. Ve burada yazı gördüm. Fotoğraftan yani onlara kadrajı alırsınız istiyorsanız.
Uslandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım,
El göz koordinasyonu burada değil, bak yanlış.
Konuşmak bir dakika.
İsim oluşturma ya da eşleştirme. Köpek gördüğünde hav hav demesi lazım.
Dakika.